Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülüklerden arınma işlemidir. İçinizdeki bütün kötülüklerden arınıp artık daha kimse için olumsuz bir şey düşünmemek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.